Harbiden kebap askerlik yapıyoruz oğlum.
He ya. Dedelerimizin yaptıkları yanına bizimkisi yatılı okul bile değildir.
Sabahtan akşama kadar geyik. Ekmek elden su gölden.
Onlarsa günde anca bir öğün yemekle idare ediyorlar.
Evet Arzu abi, çok doğru söylüyorsun.
Tabii onu da bulabilirlerse.
Bazen kuru ekmek, bazen de sade üzüm hoşafı.
Vay be. Büyük fedakarlık ha. Düşünecek olursak hepsi de bizim yaşımızdalarmış.
Yeter lan. İçim daraldı be. Lan kabus göreceğim sizin yüzünüzden ha.
Erzurumlu. Tütünün var mı?
Var babam var.
Mektepli. Sadece yan cebimde mektup var, al onu hele.
Ne olacak ki bu?
Anam gile yazdıydı. Burada gönderemezsem.
Şşt, durduk yere üzme kardeşini be. İnşallah iyileşeceksin, kendin gönderirsin.
İyi dersin de. Zor be kardeşim. İsterdim ki o kefereleri geldikleri yere gönderirken yanınızda olayım.
Tamam, yorma kendini. Bak, sedyeciler gelecek şimdi. Az dayan, az dayan.
Ulan var mı bir kibirti?
Yoktur be Cemal'im. Onlar da sabaha bekler herhal. Nasıl olmuş?
Kopan telefon telini bağlamaya giderken İngiliz devriyesiyle karşılaşmışlar.
İyileşecek mi?
Allah'tan ümit kesilmez be uşağım. Allah'tan ümit kesilmez.
Nerede kaldı bu sedyeciler mektepli?
Dere yatağını anzaklar tutmuş. Çevreden dolaşıp gelecekler herhalde.
Dedim sana, Haydar'ın postallarını alacaktın.
Ben şehit düşmüş arkadaşımın ayağından postallarını alamam.
Onun artık hiçbir işine yaramaz. Şu ayaklarının haline bak.
Düşman gelip kapıya dayanmış Ankaralı. Benim kolumun bacağımın ne önemi var? Düşmanın üzerine yürüyecek kadar dayansınlar da sonra kopup düşseler de gam yemem.
Nerede kaldınız ya? Çok şükür.
Her yer düşman kaynıyor. Sürüne sürüne zor geçtik. Mektepli. Mektubu unutma.
Söz. Sen dönene kadar saklayacağım.
Pek muhterem Kerime Hanımcığım. Her gün bu turkuaz renkli suların, bu bereketli ovaların, yürekleri vatan sevgisiyle dolu gençlerin kanıyla sulandığını gördükçe isyana sürüklenmekteyim. Ancak köylerinden kasabalarından kalkıp çıplak ayak, açık baş, vatan savunmasına koşan bu çelik yürekli delikanlıların metaneti melankoli halinden kurtulmamı sağlıyor. Bir gün bu harp zaferle bittiğinde adım gibi eminim ki düşmanlarımız bile bu yürekli Türk evlatlarını saygıyla anacaktır.
Kumandanım.
Buyur Ahmet Çavuş.
Bölük kumandanımız sizi çağırttı.
Düşman takviye birliklerini bizim bulunduğumuz mevkiye kaydırmakta. Yarın ya da en geç öbür gün taarruza geçmeleri beklenmekte.
Bu halimizle tutunmamız çok zor olacaktır kumandanım. Henüz ihtiyat birlikleri intikal etmediler.
Ah, mitralyözler bir zamanında elimize geçse kumandanım. Değil taarruza kalkmak, başlarını siperden çıkaramazlar bile vallahi.
Ne ihtiyat kuvvetlerimiz ne de mitralyözler zamanında gelecek. Yarın şafakla beraber elimizde ne var ne yoksa topyekün taarruza geçeceğiz.
Ama kumandanım, elimizdeki mühimmat ve asker değil taarruza geçmek, mevkimizde tutunmamıza bile yeterli değil.
Biliyorum Kerim, biliyorum. Mustafa Kemal kumandanımız Şafak'la beraber düşmanın üzerine çullanmamızı emretmekte. Düşman böyle bir taarruza cesaret edeceğimizi düşünmemekte. Bu sayede hem düşmanın nakil teşebbüsünü sekteye uğratacağız, hem de arkadan gelen ihtiyat kuvvetlerimize zaman kazandırmış olacağız.
Baş üstüne kumandanım.
Askerime durum ben anlatacağım. Gidelim. Oturun arkadaşlar, oturun. Arkadaşlar, sizin de benim gibi beklemekten sıkıldığınızı biliyorum. Düşman ayağının bu mübarek toprağı çiğnediği her an içimiz acımakta. Beklediğimiz haber Mustafa Kemal kumandanımızdan geldi. Yarın Şafak'la beraber taarruza geçiyoruz.
Sağ olun kumandanım.
Ahmet Çavuş askere çift tayın dağıtılsın.
Kuru ekmekten başka tayinimiz kalmadı kumandanım.
Kumandanım.
Söyle Erzurumlu.
Kumandanım. Bugüne kadar bu topraklar, bu vatan karnımızı ziyadesiyle doyurdu. Bugün bizim borcumuzu ödeme günü. Heyecandan ne benim ne de arkadaşlarımın karın açtığını düşünecek hali yok zaten.
Ne boğazın girişinde salınan savaş gemileri, ne top ne de tüfek. Arkamda sizin gibi yürekli Türk askerleri olduğu sürece en önde koşacağım düşmanın üzerine. Gazamız mübarek olsun arkadaşlar.
Sağ olun kumandanım.
Ahmet Çavuş, sabah ezanı okunduğunda biz çoktan taarruza geçmiş olacağız. Yatsı namazını beraber kılalım, neme lazım. Belki yarına görüşmek nasip olmaz.
Baş üstüne kumandanım.
Babacınlar, Ben uyku tutmuyor ya.
Al benden de o kadar. Levent Üsteğmen'in anlattıkları aklımdan çıkmıyor.
Toparlanalım oğlum o zaman.
Hayırdır?
Bak madem hiçbirimiz uyku tutmuyor, kalkıp çalışalım ha. Ne dersiniz?
Hı.
Bağ uyar.
Abi sen niye uykusuz kalıyordun? Sen gelmiyorsun ki yarışmaya.
He, siz orada çalışacaksınız, ben burada yatacağım öyle mi? Bana bak, aklım bazı şeylere ermeyebilir ama arkadaşlarını orada yalnız bırakacak adam değilim. Hiçbir şey yapamazsam çay kahve taşırım.
Hadi babacanlar, hep beraber çalışmaya. Hadi.
Bu abi hadi bakalım. Hadi bakalım. Ulan Cemal.
Mahvettin beni ha. Kim benim? Görüyor, Cemal'i görüyor.
Düşmanla ilk karşılaşan birliğin komutanı beyler.
Kara Savaşı'nda.
Evet.
27. alaydı ama ben komutanını hatırlayamadım ya.
Şefik Aker.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Peki.
İngilizler ilk olarak nereye çıkmışlardır?
Ben biliyorum. Kimse söylemesin.
Söyle ola söyle, ben de merak ettim.
Arıburnu.
Oha! Vallahi doğru. Helal olsun lan. <laughs>
Çalışıyoruz Arıza abi. Olsun o kadar. <laughs>
Aferin.
Allah Allah. Bizimkiler.
Vallahi komutanım, haytalar, haylazlar ama çok duyarlı çocuklar. Sabaha kadar ders çalıştılar ya.
Allah Allah. Her fırsatta kaytaran, arazi olan bu herifler değil mi ya? Bazen öyle bir şey yapıyorlar ki beni çok şaşırtıyorlar.
Günaydın.
Sağ olun komutanım.
Hayırdır, kim şaşırttı sizi?
Benim bölük.
Bu sefer ne yapmışlar? Dur ben tahmin edeyim. Kesin içeri dansöz sokmuşlardır.
Sabaha kadar kantinde oturup ders çalışmışlar komutanım.
Kıyamet alameti olmasın.
Yok komutanım. Bakmayın siz onların ait olduklarına. Onlar da bu toprağın evlatları. Konu vatan olunca ne yapmaları gerektiğini çok iyi bilirler.
Söyle bakalım Vedat Efendi, Anzaklar hangi milletin askeridir?
Ya biliyorum da unuttum şimdi. Hangi milletler?
Ya düşün biraz, bu kadar kolay soruyu bilemiyorsun ya.
Ya Jumbo kardeşim uğraşma lan benimle. Uykusuzum ya, hatırlayamadım işte.
Ya yarışmada karşına bu soru çıkarsa ne yapacaksın? He? Bilmeden sana kahvaltı mahvaltı vermiyor.
Anzaklar, Anzaklar. Ya bir şeyin kısaltması sanki ama. Anglo-Zakkuriler mi?
Yuh!
Yuh! Ya biz çalışırken sen ne örüyordun Allah aşkına ya? Yok sana kahvaltı mahvaltı.
Aman yiyecek halim yok zaten. Şşt, kimler söyle.
Avustralyalılar ve Yeni Zelandalılar.
Aferin, bravo.
Güle güle canım.
Vay be. Lan adamlar günde bir öğünle idare ediyorlarmış ha. O da üzüm haşafıyla kuru ekmek.
Yemin ederim lapacıyız lan hepimiz. Ulan burada bir gün kötü yemek çıksa ertesi gün hepimiz şikayet ederiz.
Levent Üsteğmen haklı oğlum. Hiçbirimiz beş para etmeyiz.
Afiyet olsun arkadaşlar. Sağ ol. Burayı dinleyin. Zaman zaman beni hayal kırıklığına uğrattığınız oluyor. Bırakın iyi birer asker olmayı, iyi birer evlat, iyi bir aile reisi ya da iyi bir vatandaş olacağınıza dair şüphelerim oluyor. Ama bazen de öyle bir şey yapıyorsunuz ki... Sabah içtiması almayacağım arkadaşlar. Nöbetçi ve görevliler dışında herkes istirahatli. Afiyet olsun.
Sağ ol. Bayram değil, seyran değil. Enişte beni diye öptü.
Gece çalıştığımızı duydu herhalde.
Ya nereden duyacak? Malum mu oluyor acaba? Bu heriften korkulur vallahi.
Fırtına Levent oğlum bu. Her şeyi duyar o. <laughs> Hayrola? Evden kaçmaya mı karar verdin?
Ha?
Deniz Yüzbaşı seni sıktı galiba, sen de kocaya kaçmaya karar verdin.
Aman Ferit, dur aklımı karıştırma.
Senin de aklın hemen karışıyor ha.
Ne zaman gelsen yaptığım işi unutturuyorsun Ferit. Yani çok konuşuyorsun ya, onu diyorum.
Anladım. Yakışır sana o.
Benim değil, Cemal'in nişan bohçası için.
Ha şu mesele. Ama çok şey var listede.
Hiç sorma. Gecelik, gül suyu, yemeniler, ekmek bıçağı bile var.
Neyse, ben gideyim de senin de kafan karışmasın.
Bir şey mi diyecektin?
Ha yo. Özledim. Kaç gündür konuşamadık.
Demin dediğimi hani yani kafam karışıyor falan dedim ya.
Hı.
Yanlış anlamadın değil mi?
Yo, yanlış anlamadım. Zaten sen de benim aklımı karıştırıyorsun. Bazen. Ama sakın yanlış anlama. <laughs>
Bir bakar, top mermilerini namlunun ağzına süren mekanizma aşat. Bozulmuş.
O da mı bozulmuş? Bu İngilizlerin elleri kırılsın be.
Seyit Onbaşı bakıyor ki öyle başka çare yok. Uç diyor İngiliz köpeğe, açılın. Alıyor 275 kiloluk top mermisini, hay sırtlanıyor.
275 kilo. Bizim Jumbo'dan da ağır yani.
Ağır.
Vay be.
Aşk olsun Vedat.
Ya hemşirem, melek hemşirem. İnsan hiç öyle sinsice arkadan yaklaşır mı yahu? Ödüm patladı. Hadi bakalım kim dikecek şimdi bu ödü?
Herkes çalışıyor. Sen hala işin gırgırındasın.
Hep çalış, hep çalış. Nereye kadar? Arada sırada dinlenmek lazım. Yani moral olarak hazırlanmak lazım.
Aman aman. Sana laf yetiştirilmez zaten.
Kim istemez lan? Dur şimdi evet hatırlayalım. Şimdi efendim A şıkkı İsmail Türüt dedik. Şimdi o bir kere olmaz yani tevellüt olarak olmaz. B Namık Kemal. Şimdi bir kere ne diyor? Geçme Namık Kemal Köprüsü'nden ürkütür. Biz geçmeyelim o köprüden. C şıkkı Mehmet Akif Ersoy. Şimdi tabii o mantıklı. Şimdi yarı yarıya Joker seyirciye mi sor? Tabii onu da yapamıyoruz. Joker de kalmadı. Evet o zaman biz C şıkkı Mehmet Akif Ersoy. Emin misiniz? Eminim sanki. Son kararınız mı? Vallahi bu Kenan çok geriyor adam ha. Hadi madem son kararım. Hadi bakalım. Evet bakıyoruz. Hadi bismillah. Aha. C şıkkı doğru cevap. Evet. 500 milyar Hamza Delipınar'dan Mehmetçik Vakfı'na gidiyor. Alkış, alkış. Oh.